Fecr Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Fecir vaktinin, on gecenin, onların çiftli ve tekli olanlarının, yaşanırken o gecenin, Kadir Gecesi'nin hakkı için, bunlar kendine hakim olanlar açısından değerli şeylerdir, değil mi? Rabbinin Ad halkına nasıl davrandığını gözünde canlandırmadın mı? Hele sütunlu İrem'e, İrem öyle bir şehirdi ki onun gibisi hiçbir yerde kurulmamıştı. Bir de vadideki kayaları oyan Semud'a bak. Dağ gibi binaları, piramitleri olan Firavun'un başına gelenler de bir başka. Bunlar ülkelerinde hadlerini aşmış kimselerdi. Oralarda bozgunculuklarını iyice arttırmışlardı. Rabbin de paylarına düşen azabı tepelerine indirdi. Çünkü Rabbin sürekli gözetleme halindedir. İnsan bu. Rabbi onu yıpratıcı bir imtihana sokar, ikram eder ve nimet verirse, Rabbim bunları bana verdi, bana der. Yıpratıcı imtihana bir başka şekilde sokar, bu defada rızkını daraltırsa, Rabbim beni rezil etti der. Hayır, öyle bir şey olmaz. Siz yetime ikramda bulunmuyorsunuz. Çaresiz birini doyurmak için birbirinizi özendirmiyorsunuz. Hakkınız mı değil mi diye bakmadan mirası yiyorsunuz. Malı da çok seviyorsunuz. Hayır, böyle gitmez. Yeryüzü dümdüz edilince, melekler sıra sıra diziliyken Rabbinin hesap sorma vakti gelmiş olacaktır. O gün cehennem de oraya getirilmiş olur. O gün insanın aklı başına gelir ama ne fayda. Der ki, ah keşke bu hayatım için önceden bir şeyler yapsaydım. O gün Rabbinin vereceği azabı kimse ona veremez. Ona vuracağı bağı da kimse vuramaz. Ey içi rahat olan kişi! Sen de Rabbine dön. Sen razı, Rabbin razı. İyi kullarıma katıl ve cennetime gir.